Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size bu videoda bir resmi nasıl PDF olarak kaydedebiliriz bundan bahsedeceğim. Bunun için iki alternatif sunacağım size. İlk önce şöyle bir resmimiz, görselimiz var. Bunu göstereyim. Bunun üzerinde işlem yapacağız. İlk seçeneğimiz Chrome eklentisiyle yapacağımız olan bir tane Chrome sekmesi açıyoruz. Daha sonra çevirmek istediğimiz resmi sürükleyip bırakıyoruz. Daha sonra isterseniz CTRL-P'ye tıklayarak, isterseniz şu 3 noktaya tıklayarak yazdır seçeneğine tıklıyorsunuz ve bu ekranı elde ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi tam bir yazdırma sayfası, tarih var, alt kısımda bilgiler var ve üst tarafta da dosyanın bilgileri var. Şu şekilde burada ilk önce PDF olarak kaydede tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bilgiler hala var. Bunu değiştirmek için daha fazla ayara tıklayarak üst ve alt bilgileri kapatıp kaydede tıkladığınız zaman sorun çözülecektir. Masaüstü diyorum, kaydet diyorum ve buradan çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi tam bir sayfayı ortalayacak şekilde kaydetmiş oluyor. İkinci seçenek olarak ise Office programları. Bunu isterseniz Word ile isterseniz PowerPoint ile yapabilirsiniz. İkisini de yapıp göstereceğim ben. İlk önce Word'e yapalım. Bir Word dosyası açıyorum. Daha sonra gidip resmimi kopyalıyorum. Sonra Word'e gelip yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonra dosya deyip farklı kaydet diyorum. Kaydetmek istediğiniz yeri seçiyorsunuz. Ben masaüstünü tercih ediyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi direkt kaydet dediğim zaman bunu bir Word dokümanı olarak kaydedecek. Uzantısından da anladığınız gibi. Bunun kayıt türünü içinden değiştirip PDF olarak yaptığınız zaman PDF olarak kaydedecektir. Gördüğünüz gibi otomatik açtı zaten. Bu şekilde bir sayfaya ilk kısma oturacak şekilde yazdırmış olacak. PowerPoint'te de yapabilirsiniz bunu. Fakat tek sorun bir A4 kağıdına değil de yan bir A4 kağıdına yaptırıyormuş gibi olacak. Bunu da yapalım. Yeni bir PowerPoint sunusu açıyorum. Tıklıyorum ve içine giriyorum. Daha sonra buraya yapıştırıyorum görselimi. İsterseniz büyütebilirsiniz, ortalayabilirsiniz, istediğinizi yapabilirsiniz. Fark etmiyor. Dosya kısmına girip yine farklı kaydet diyerek aynı işlemleri yaparsanız masaüstü diyorum. Yine gördüğünüz gibi istediğiniz yere kaydedebilirsiniz. Buradaki kısmı PDF olarak kaydet dediğim zaman kaydede tıklıyorum. Yine otomatik olarak açıldığında göreceksiniz ki yan yatırılmış bir kağıdın tam ortasına yapıştırılmış gibi bir görsel ekranı çıkacak. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da diğer bir alternatif olarak şu anda ekrana aldığım görsel için de söyleyebilirim. Small PDF'i kullanabilirsiniz çevirmek için.
Buraya girip buradaki alternatif dönüştürücüleri kullanabilirsiniz. Tabii ücretsiz kullandığınız zaman belli sınırlamaları var. 2 veya 3 kez kullanabiliyorsunuz diye biliyorum gün içinde. Bu şekilde buradan da yararlanabilirsiniz. Benim bugün bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp bu tarz videoların devamlı gelmesi için abone olup yorum yazabilirsiniz.